Evet arkadaşlar, sorumuzu şu şekilde yazıyoruz. Öncelikle birinci kaldırımda numaralar birden n'e kadar devam etsin. Sonra n artı birden başlayacak. M'e kadar devam edecek. Baktığımız zaman bir örüntü bulalım. M ile birin toplamı m artı bir. M eksi bir ile ikinin toplamı da m artı bir. O zaman bu ikisinin toplamı da n artı bir, m artı bir olabilmesi için, m artı bir olması için bu ikisini toplayalım. iki n artı bir de m artı bire eşit olacak. M dediğimiz değer de iki n olacaktır zaten. Şurası iki n. Bundan önceki de iki n eksi bir olacaktır. Zaten yarısı buradaysa yarısı da buradadır diyeceğiz. En son sayıda iki n olduğunu görebiliriz. O zaman hangi karşılıklı iki tane daireyi toplarsak iki n artı bir olduğunu görürüz. kırk iki karşısında altmış üç varsa kırk iki ile altmış üçün toplamı iki n artı bire eşit olacaktır. altmış üç ile kırk ikiyi toplarsak yüz beş iki n artı bire eşitse iki n dediğimiz ifade yüz dört, n dediğimiz ifade de elli ikidir. Evet, birinci ve ikinci kaldırımda toplam kaç tane ev vardır? Toplam iki n tane ev vardır. iki çarpı elli ikiden toplam yüz dört tane ev vardır diyeceğiz. Cevabımız da D şıkkıdır.